Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar on beş dakika önce günlük güneşlikte bahçeye indim. Köpeklerimle oynayayım, video çekeyim diye. Tam ben aşağı indim. Sanki göğ yırtılıyor gibi yağmur yağmaya başladı. Şu an biraz azaldı ama hava bayağı kapandı. Bu yağmur birkaç saat dinmez. Gerçi Almanya'nın havasını hiç belli olmuyor. on beş dakika önce güneş oluyor, on beş dakika sonra hava böyle kapanabiliyor. Şimdi bekleyeceğiz yağmur dinsin. Sonra bulduklarımı çıkartacağım. Bugün ne çıkarsa videoda artık sizler için çekeceğim. Bereket, bereket. Almanya neden yeşil? Bu yüzden yeşil arkadaşlar. Her yer. Çünkü aşırı derecede yağmur yağıyor. Ormanlık çok olduğu için yağmurumu çekiyor. Neden yağıyor bilmiyorum ama sürekli yağmur yağıyor. Şöyle yağmurlu da göstereyim sizlere yağmur yağarken. Bamsı! Bamsı da orada beni bekliyor. Hani oğlum lan? Hani oğlum? Tekila! Kızım. O da oradan bakıyor. Yağmur dinsin, çıkartacağım sizi. Arkadaşlar yağmur yağdıkça çimlerin de önüne geçilmiyor. Ben biçiyorum ama yine yeniden çıkıyor. Bayağı yükseldi yine. Neyse. Allah'ın işine karışılmaz. Dostlar, bu videoya dün başlamıştım. Bütün gün yağmur yağınca videonun devamını çekemedim. Bakın bugün çok güzel hava var. İnanılmaz da güneş var. Bugün bir videonun devamını çekeceğim. Hem sizlere de göstermek istedim. Bakın burada ne var arkadaşlar. Muz, kiraz, çilek ama çok az. Çünkü neden çok az? Meyvelerde meyve şekeri olduğu için arkadaşlar köpeklere fazlası iyi değil. Ama haftada da bir sefer bu şekilde köpeklere vermek çok iyi oluyor. Şimdi neden bunu veriyorum köpeklere arkadaşlar? Hani çoğu köpeklerin de görür. Köpekler çim yer. Çimen yedikten sonra da kusmaya çalışır. Bu neden? Yani sindirim sistemlerinde sıkıntı olduğu için, işte onu yememesi için haftada çok az bir şey böyle köpeklerinize verebilirsiniz. Hani şimdi kimse demesin biz muzu kendimize yemeye bulamıyoruz, bilmem köpeğe muz mu verilir falan filan diye. O zaman bakmayacaksınız kardeşim. Yani bu konuda çok aşırı kızıyorum ben. Bakamıyorsan sahip çıkmayacaksın, yani almayacaksın köpek. Alıyorsan da sahip çıkacaksın. Kendimiz nasıl eksiklerimizi gideriyorsak bu kardeşlerin de o şekilde olması lazım. Ama ben bu şekilde ilk kez köpeklerime vereceğim. Daha önce hep böyle yemeklerinin, mamalarının içine katıyordum az az. İlk kez böyle sade bir şekilde vereceğim. Bakalım köpeklerim yiyecek mi? Hani siz de aynı şekilde köpekleriniz bu şekilde verdiğinizde yemezlerse mamalarının içine katabilirsiniz az az. O şekilde ben de ilk kez böyle deneyeceğim. Siz de görün bunu. Şimdi lekali veriyor gibi bunu köpeklerime deneyeyim. Bakalım yerlerse yemezlerse mamalarını katarız. Tekila. Bamsı gel. Gel oğlum. Bakalım yiyecek mi? Tekila gel kız. Al. Bamsı stop. Tekila. Şöyle muzu yemeyecekler herhalde. Şimdi çilek deniyorum. Bakalım çileği yiyecekler mi? Bamsı aldı gitti. Ye kızım. Ben bunu küçük küçük kesip mamaların içine katıyorum da. Bugün böyle bir denemek istedim. Hani alışkın olmadıklarından böyle yemiyorlar. Tekila'nın hiç ilgisini çekmedi. Ye kızım, senin için iyi bu. Bamsı yedin mi? Bamsı yedi. Gel gel bir tane daha vereyim. Hı. Özellikle arkadaşlar her meyveyi de köpeklerinize vermeyin. Muz, çilek, kiraz. Bunlar köpekler için iyi olanlar. Hadi gel bir de kirazdan ye. Hadi oğlum şifa niyetine. Gel. Heh, bak keyfi yiyor. Hı. <laughs> Oynuyor onunla. Tekila gel kızım. Gel eve. Gel kızım. Bu arada arkadaşlar Tekila'nın yavaş yavaş eşlenme dönemi geliyor herhalde. Çünkü dün Bamsı bunu atlamaya çalışıyordu ama doğru gün olmadığı için Tekila izin vermiyordu. İnşallah yakın bir zamanda gelir. Bamsı ile eşleşir de güzel yavrularını alırız. Yemediler. Tekila bu şekilde yemedi. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Hani siz de böyle deneyebilirsiniz. Köpeklerim çok çimen yiyor diye şikayetçi oluyorsunuz ama bu şekilde yemezlerse ben bunu ne yapacağım? Birazdan mamalarının içine az az karıştıracağım. O zaman mamayla karışık oldu mu yiyorlar. Gel sana vereyim yiyorken. Çilek, çileği sevdin sen. Hadi bir tane daha şifa gibi. Oh, oh, oh. Ne yapıyorsun? Yiyor mu, oynuyor mu, götürüp atıp geliyor mu bilmiyorum. Hı, demin yediydi bak şimdi getirdi buraya attı.
Hadi. Yedi. Bu metabolizmasındaki rahatsızlığı gideriyor köpeğin arkadaşlar. O da ne yapıyor? Yani o eksikliğini bundan giderdiği için metabolizması, sindirim sistemi düzeliyor. Köpek çimen yiyip kusup midesini rahatlatmaya çalışmıyor. Hadi gel bir tane daha. Çok fazla da kesinlikle vermeyin arkadaşlar. Hani çok yedi mi daha çok iyi olacak gibicesine. Çünkü meyvelerde şeker olduğu için köpekler için çoğu zararlı olabiliyor. Hani bu şekilde verirseniz bile haftada ya da on günde bir sefer. Çok fazla değil kesinlikle. Ben hep kolayına kaçtığım için hep mamalarının içine katıyordum. O yüzden de bu şekilde bilmiyorlar, yemiyorlar. Hadi kızım Tekila ye bir tane. Ye kızım. Ye bir tane. Neyse arkadaşlar, köpeklerim yemediler, akşam mamalarına katarım. Bakın ben burada ne yaptım dün. Yağmur dindikçe ara ara. Elimdeki parçalardan şöyle ufak bir tane kafes yaptım. Aşağı yukarı doksan genişliği, bir yirmi de eni. Yüksekliği de bir tarafı bir metre, bir tarafı doksan santim arkadaşlar. Akıntı verdim. Ufaktan böyle bir kafes yaptım. Hani bunu neden yaptım? Canım sıkıldığı için yaptım arkadaşlar. Tamamen ihtiyaçtan değil. Bakın böyle arkasında şeffaftan yaptım. Bunu tabi buradan kaldıracağım sonra. Burada kalmayacak. Şimdi bunun içine ne alalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Aslında taklacı güvercin almak istiyorum. Hatta bugün internet sayfası var burada hayvanların satıldığı. Orada taklacı güvercinlere bakarken bir tane Türk arkadaşla tanıştık, Sinoplu. İsmi Muhammed'miş. Bu videoyu izlerse buradan ona da selam olsun. O da satılık güvercinler koymuş. İki çift. Bir tanesi Özbek kuşuydu, bir tanesi taklacı diye. Ona yazmıştım. Dedim böyle böyle benim YouTube kanalım var. Kuş uçurmak için kuş almak istiyorum dedim. O da öyle duyunca ben dedi bu iki tane çifti dedi elimden çıkartmak için koydum dedi. Bunlar sana gelmez dedi. Ama elimde güzel taklacı kuşlar var dedi. Onlardan sana da verelim, uçurabilirsin dedi. Bakalım anlaşabilirsek. Hatta onunla da arkadaş olduk. Numarasını falan aldım, konuştuk biraz. O sonra buraya ziyaretimize gelecek. Hatta biz de onun ziyaretine gidip orada kuşlarının uçurduğunu da görürüz. Oradan da kesin değil ama eğer olursa birkaç çift uçurmalık kuş alırız. Tabi bu kafes geçici arkadaşlar. Baktım kuşu yapabiliyorum. Kuş üzerinde başarılı olursak büyük kafes de yaparız. İçeride yerimiz var, oraya da koyarız. Duruma göre. Dostlar, bahçemde en çok sevdiğim hava böyle güzel iken hayvanlarımla burada onları izleyerek böyle kahvemi içmek.
Dostlar ikisi de aşırı inatçı, ikisi de pes etmiyor. Bakın mücadeleye. Dostlar yağmur suyundan getirdim yukarıda biriken fidelerimi suluyorum. Şu sıra fazla güneş görmediğinden hep yağmur yağdığından fideler kendine gelemedi. Ama güneşler çıkmaya başladı mı kocaman olur bunlar. Dostlar çiçeklerin arasındaki pis otları temizleyince bakın ne güzel oldu burası. Çiçeklerimiz de çok güzel açtılar. Yağmur çok yağdığından biraz hasar görmüş çiçeklerimiz ama güzel görünüyorlar. Güneşi yedi mi düzelirler. Çok güzel görünüyorlar. Şimdi ben şuna bir kapı yapacağım. Bir de bunu boyayacağım güzelce. De boyamayı ne zaman yaparım bilmiyorum. Onun haricinde havaya bakın. Şimdi komşumuzun burada kiraz ağacı var. Bakın onlar yavaş yavaş kirazları ermeye başlamış. Güzel de kirazı var. Bu kirazdan yirmi gün sonra bizimkisi eriyor. Bundan da geç tabii ki de bitiyor bizim kirazımız. Şimdi bizimkileri de göstereceğim size.
Bu sene bayağı güzel verim var. Kirazlarda bayağı da çok deneler var. Baktım öyle böcek falan da yok yani, yememiş de. Denelere bakın. Orası erdiyse bir yirmi gün sonra bizimkisi de ermeye başlarlar, yeriz ondan sonra. Neyse dostlar, bu videom da böyle kısa olsun. Sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.